Merhaba arkadaşlar. yirmi altı Kasım Cuma İzmir Altılı Ganyan değerlendirmelerimle değerlendirmelerimi paylaşmak üzere karşınızdayım. Herkese bol şanslar dilerim. İzmir'de altı koşulu bir program var. Dolayısıyla sadece Altılı Ganyan'a odak-, odaklanacağız. Birinci koşu Altılı Ganyan'da birinci ayağı olacak. Saat on dokuz sıfır sıfırda koşulacak. iki bin metrede üç ve yukarı yaşlı İngiliz atları arasında, dişi İngiliz atları arasında koşulacak. Handikap on altı bir koşu. Burada ben dört ismi diğerlerine göre daha önde görüyorum. Öncelikle dört numaralı Dark Pearl ilk şanslı gördüğüm isimdir. Sonra altı numaralı Hollywood Girl ikinci şanslı gördüğüm isim. beş numaralı Kupaş üçüncü şanslı gördüğüm isim ve üç numaralı Winner Dancer dördüncü şanslı gördüğüm isimdir. Sıralamam ilk ayakta dört, altı, beş ve üç. Burada altı numaralı Hollywood Girl son koşusunda starttan geç çıktı. Yaklaşık dört boy geç çıkmıştı. Dolayısıyla altıncı kaldı. Bir önceki kazandığı yarışta da burada rakibi olan e, Kupaj'ı iki üç boy geçmişti. Kupaj üçüncü olmuştu. Ki Kupaj da e, o yarışında iki üç boy e, tereddüt, e, startta kalmıştı. Sık sık startta kalan bir isim zaten bildiğiniz gibi beş numaralı Kupaj. E, benim sıralamam dediğim gibi dört, altı, beş ve üç arkadaşlar bu ayakta. İzmir'de e, ikinci e, ayakta e, bin dört yüz metrede koşulacak dört ve yukarı yaşta Araplar, e, Arap atları arasında şartlı dört bir koşu. Burada da ben dört isime öncelik vereceğim. Öncelikle e, dört numaralı Oğuzşah son koşularını hep uzuna koştu. E, bugün bin dört yüz metre mesafede koşacak. Daha şanslı görüyorum. E, ilk şansı dört numaralı Oğuzşah diyorum. Sonra iki numaralı Ahmet Ali Mustafa Çiçek'le ikinci şanslı gördüğüm isim. sekiz numaralı Haldun, o da üçüncü şanslı gördüğüm isim. Ki Sayın Reyhan Şeker'in atları genelde istikrarlı olur, tabeladan düşmez. Onun için sürpriz olarak öneriyorum sekiz numaralı Haldun'u. Ve üç numaralı komşu, hayır özür dilerim, bir numaralı Memo A. Dördüncü ismim bir numaralı Memo A. Yani buradaki sıralamam dört, iki, sekiz ve bir. Altılı Ganyan ikinci ayağındaki değerlendirmem bu şekilde ve üçüncü ayağa geçiyorum.
Altılı Ganyan üçüncü ayağı saat yirmide koşacak. bin altı yüz metrede şartlı beş koşu. Yine e, dişi e, Arap taylarına ait bir koşu. E, burada üç e, isime eşit şanslı görüyorum. Öncelikle e, beş numaralı Küçük Anafarta Mertcan Çelik ile ilk şanslı gördüğüm isimdir. E, starttan e, startta oyalanmazsa, e, bu da sık sık startta kalan bir isim. E, son koşusunda e, çok rahat uzak ara kazandı. E, e, bugün yine benim e, en fazla şans verdiğim isimdir startta kalmazsa. Sonra e, üç numaralı Gündüz Düşü e, son üç koşusunu kazandı. E, bu aynı zamanda Köçek'in öz kardeşi zaten e, ki Köçek de çok başarılı e, bir at. Onun öz kardeşi. E, benim ikinci şanslı gördüğüm isimdir. Ve sekiz numaralı Mor Fırtına. sekiz numaralı Mor Fırtına son koşusunda İstanbul'da Grup bir koşuda katıldı. Grup bir Cahide koşusuydu yanlış hatırlamıyorsam. dokuzuncu kaldı ama burada tabii şansı fazlaca. Benim sıralamam beş, üç ve sekiz. Günün dördüncü koşusu dolayısıyla dördüncü ayak bin iki yüz şey bin altı yüz metrede iki yaşlı İngiliz taylarının meydandan çıkma mücadelesi olacak. Burada da üç ismi öncelikli görüyorum, şanslı görüyorum. İlk olarak dört numaralı Kekem bütün koşularını İstanbul'da koştu. İzmir pistinde ilk kez şansını deneyecek. Benim de ilk şans vereceğim isim olacak dört numaralı Kekem. Sonra yedi numaralı Golden Corinth dört yarışı da tabelada. Bugün meydandan çıkması normal sonuç olur. Ve bir numaralı Be Strong'u da sürpriz olarak değerlendirmenizi istiyorum arkadaşlar. Sıralamam dört, yedi ve bir bu ayakta. Günün beşinci koşusu altılı Ganyan'da dolayısıyla beşinci ayağı. İki yaşlı İngiliz taylarının bin dört yüz metrede koşacağı, kum pistte koşacağı bir handikap on dört koşu. Burada iki isme öncelik veriyorum. Bu, bu ikisinin dışına çıkmayacağını düşünüyorum. İlk şanslı gördüğüm isim beş numaralı Follow the Leader Barış Kurdu'yla ve kumda ilk kez koşacak olan dört numaralı Turam Han e, Muhammed e, Mir Bilgin ile beş ve dört olarak e, bu ayağa eşit şanslı e, eşit şanslı görüyorum. beş ve dördü ve son ayağa geçiyorum arkadaşlar. İzmir'de son ayak üç yaşlı İngiliz atlarının bin dokuz yüz metre mesafede şartlı üç koşusu olacak. on sekiz at katılacak yarışa. E, günün tekini ben burada e, önermek istiyorum. E, ki o da beş numaralı Hop Dedix. E, bu rakiplerini bugün de geçeceğini düşünüyorum. E, kazandığı koşuyu çok parlak bir koşuydu. E, rakibi on üç numaralı Doğu Beyazıt'ın yaklaşık on on beş boy gerisindeydi viraj dönülürken. Sonlardaki muhteşem ataklarıyla yarışı kazandı. Ki e, o gün ben değerlendirmelerimde de üçüncü at olarak e, değerlendirmiştim. E, e, hatta on üç numaralı Doğu Beyazıt'ı da dördüncü at olarak vermiştim. E, yaklaşık altmış lira ganyanla ikinci oldu. Hop Dedix de e, dokuz yüz lira civarında bir ganyanla birinci oldu. E, ben bugün yine kazanacağını düşünüyorum. E, tabii çok e, kalabalık bir yarış. E, eğer kötü koşar da e, yarışı kazanamayacak olursa e, rakip olarak ben Mertcan Çelik'in bindiği ki o, o gün beraber koştukları e, on beş numaralı Samyomi e, daha iyi koşacağını düşünüyorum. E, e, ilk e, şansı ona veriyorum. Yani Hop Dedix'ten sonra rakip olabilecek e, atlardan biri de e, on beş numaralı Samyomi. Sonra on üç numaralı Doğu Beyazıt tabii ki e, bir ve iki yapmışlardı o gün. E, sonra dört numaralı Britishman e, yine bir sürpriz e, yapabilir diye düşünüyorum. Ve en son olarak da üç numaralı Ayvalık Ateşi. E, şayet beş numaralı Hop Dedix'in e, kötü koşması halinde devreye girebilecek isimler. Dediğim gibi altılı şablonunda beş numaralı Hop Dedix tek. E, yanına at yazmak isteyenlere on beş, on üç, dört ve üç numaralı e, isimleri değerlendirebilirler diye e, tahminlerim bu şekilde İzmir'le ilgili. Bir sonraki kayıtta görüşmek üzere. E, bahtınız açık olsun arkadaşlar. Hoşça kalın.